İlk baş bir arkadaşlar kusura bakmayın ya. Video kapanmıştı da arkadaşlar. Şimdi bir tane kafa çiziyoruz arkadaşlar. Çizdim arkadaşlar. Şimdi bir tane kaş çizeceğim arkadaşlar. Çizdim arkadaşlar kaşlarını. Şimdi göz çizeceğiz arkadaşlar. Çizdim arkadaşlar gözü. Şimdi de arkadaşlar kirpikleri yapalım. Arkadaşlar kirpikleri de yaptık. Şimdi de arkadaşlar burun. Evet arkadaşlar burnu da yaptık. Şimdi de arkadaşlar ağzı. Evet arkadaşlar ağzını da yaptık. Şimdi de arkadaşlar allıkları. Evet arkadaşlar şimdi de saçı. Evet saçları da tamam. Şimdi de arkadaşlar kıyafeti. Evet arkadaşlar bu da hazır. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.